Naltılı'dan herkese merhaba. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört Salı Antalya At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Beni motive etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyorum. Ve yeni aboneler de olduğu için video başlarında bültenden biraz kısaca bahsediyorum. Bilenler burayı geçebilirler. Hemen şöyle bahsedeyim. Atın ismi, jokeyin ismi, jokeyin puanı, orijin, atın sikleti. Burada herkesin bildiği bilgiler var. Bilinmeyen kısımlar şu şekilde. Zorluk, koşmuş olduğu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form, o koşudaki atın formunu gösteriyor. Kiloya göre de performans, bu kiloyla koşsaydı nasıl bir performans ortaya koyardı? Derecede bu kiloyla bu mesafede bu pistte nasıl bir derece yapardı? Onların eşitlemesi gibi bir e, durum var. Şimdi Antalya'da sekiz koşulu bir program var. Bütün koşuları yorumluyorum. Bildiğiniz gibi sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. Küçük oynamak isteyenler e, çizgiden öncesine sonrasına göre de yani bütçenize göre karar verebilirsiniz. Yani o konuya ben karışmıyorum. Ben sadece yarışları ve atları değerlendiriyorum. Onu tekrardan bir hatırlatmasını yapayım. Büyük veriyorsun diyenler falan olabiliyor ama kupon veya şablon paylaşmıyorum. Bunu tekrar bir şekilde hatırlatayım. Koşuları değerlendiriyoruz. Bütçenize göre ayarlama yapabilirsiniz. Farklı bahis türleri alabilirsiniz. Yani ikilisi var, ganyanı var. Sadece altılı ganyan yok. Onu da hatırlatmak istiyorum ve tahminlere başlıyorum. Birinci koşu şartlı üç dişilere ait iki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. İki safkan arasında geçecek. Bir, ilki tabii ki bir numaralı Pearl of Paradise Gökhan Kocakaya idaresinde ilk yarışında yirmi altının altında ve biraz yumuşak bir pistte yapılmış. bir yirmi beş gibi bir derece. İlk yarışı olduğu için yirmi dokuz kabul edilebilir ve yine Gökhan Kocakaya'ya bindiği için idmanda da gayet iyiydi. bir numaralı Pearl of Paradise ve rakibi de iki numaralı Bella du Jour. Yani kırk üzeri performans var, otuz sekiz var, A formu var. O da Bursa'da olmasına rağmen yirmi beş gibi dereceleri bulunuyor. Yeterli ve İbrahim Sefa Söğüt'le koşacak. Bu iki safkan bu koşuya yeterli olur diye düşünüyorum. Diğer safkanları da e, yavaş bir şekilde geçeyim. Ayrıca bültenin linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip takip edebilirsiniz ya da videodan durdurup da izleyebilirsiniz. İkinci koşu şartlı beş dört yukarı Arap atları bin üç yüz metre kum pistte koşacaklar. üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı beş numaralı Bal Diyar'a vereceğim. Son iki performansı özellikle seksen üzerinde ve gayet iyi. Genel performansı da geçmiş dönemde de çok iyiydi. Kısa mesafe kumda sürekli başarılı performanslarını gördük. Derece olarak da otuz, yirmi dokuz gibi dereceler var. Yani otuz civarında koşan bir safkan. Akın Sözen gibi bir jokeyle de start alıyor. beş numaralı Bal Diyar ilk şansta.
İlk ciddi rakibi bir numaralı Çağgür. O biraz daha uzun mesafelerde koşuyor ama son dört yarışta yetmiş üzeri performans. Gayet formda. Son koşusu otuzun altında. Derece olarak da çok iyi. Yine Mehmet Kaya ile koşuyor. Yine Mehmet Kaya biniyor. Çağgür ciddi rakibi olur. Son olarak da altı numaralı Zekai Bey diyeceğim. Son koşusunda o da otuz bir gibi bir derece yaptı. yetmiş üç performans gayet yeterli ve Vedat Abiş gibi bir e, yetenekle start alıyor. beş bir altı bu koşudaki değerlendirmem. Üçüncü koşu on beş handikap üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre sentetikte koşacak. Bu koşuda da öncelikli olarak iki safkan önereceğim. Küçük oynayanlar, altılıda küçük oynayanlar bu iki atı yazabilirler. Büyük oynayanlar, farklı bahis türlerine yönelmek isteyenler de iki safkan daha önereceğim. İlk şansı dört numaralı Another Banger'a vereceğim. Özellikle şuradaki iki performansı gayet iyi. Yani elli beş, elli dokuz. Yani son koşusunda da elli bir sentetik pistte yapılmış bir performans ki bir otuz yedi, yani bin altı yüze vurduğumuzda bir otuz yedi çok iyi bir derece. Çimlerde de otuz altının dipleri otuz yedi gibi çok iyi derecelerle ve Vedat Abiş'le start alıyor. İki kez de Vedat Abiş binmişti. Safkan'ı gayet iyi tanıyor. Ben dört numaralı Another Banger'ın koşunun en şanslı ismi olduğunu söyleyebilirim. En ciddi rakibi iki numaralı Bakır Alper. O da son sentetik yarışında otuz yedi gibi bir derece yaptı. Yine aynı jokeyle start alıyor. Bir avantaj olabilir. Çim pistte o da <clears throat> tabi Bursa olması, otuz altı yapması normal ama yine iyi bir derece yani. Bursa'da da olsa Safkan bu pistte yine etkili olabilir. Özellikle son otuz yedi içerisinde koşmuş olmasından dolayı. Küçük oynayanlar bu dört iki ile geçebilirler. Büyük oynayanlar için, farklı oyunlar için sekiz numaralı Derko otuz altısı var. Ankara çiminde koşuyordu sürekli olarak. otuz altı otuz yedileri yapabiliyor rahat bir şekilde. Biraz düşük gruplarda koşuyor ve formu belli bir performansta. Ama bomboş bir kilosu var. Hakan Yıldız tabii jokey olarak da tabii daha öncesinde binmişti ama bayağıdır binmiyor. Hani derece olarak fena değil. Kilo avantajını kullanabilirse bir yerlere gelebilir. Son olarak da önereceğim safkan bir numaralı Hippie Winner. Yeterli performanslar var. Son koşularında bir son koşusunda bayağı performans düşüklüğü yaşadı. Belki çok yumuşak olmasından olabilir. Ama genel dereceleri otuz yedi otuz sekiz gayet fena olmayan dereceler ve iyi performansları var bu tarz mesafelerde. O yüzden de yer olanlar yazabilir. dört iki çizgi sekiz bir şeklinde bu koşuyu değerlendirebilirsiniz. Dördüncü koşu Maiden iki yaşlı İngiliz Tayları bin dört yüz metre sentetik pistte koşacak. beş safkana şans vereceğim ben. İlk şansı da iki numaralı Celebrindor'a vereceğim. Vedat Abiş'le start alıyor. İlk yarışında gayet güzel bir performans gösterdi. yirmi beşte gayet yeterli bir derece bence Maiden için. üç numaralı, iki numaralı Celebrindor ilk şansta. İlk ciddi rakibi beş numaralı Izanagi. Selim Kaya gibi bir ustayla start alıyor. Son koşusunda beklentinin altında koştu ama grup yarışta bile koştu ki kırk üzeri performansları var. bir yirmi altı içerisinde koşulmuş da dereceleri mevcut. Selim Kaya ile bunu ileriye taşıyabilir ki bunlar aradan önceydi. Aradan sonra koşmuş olduğu bir yarış. İdmanda da fena değil. O yüzden Izanagi bir çıkış yakalayabilir. Bir numaralı Bakır'ın oğlu, o da son iki yarışında otuz üstü. Son bir önceki koşusu bir kırk iki, kırk iki performans. Derecede kum için yirmi sekiz gayet iyi bir derece. O yüzden de e, Caner Tepe de son koşuda binmişti. Ben bir numaralı Bakır'ın oğlunun tehlikeli bir isim olduğunu düşünüyorum. Belki geri planda kalabilir binicisinden dolayı. Sonrasında yedi numaralı Belgrav, Belgravia Gökhan Kocakaya ile son koşuda otuz performans yeterli. Derece olarak bir saniye gibi rakiplerinden kötü gözükse de e, Gökhan Kocakaya bindiği için bir şey vardır ki bu ekürün atları zaten e, bir anda çıkış yakalayabiliyorlar. Atlarını iyi hazırlıyorlar. O yüzden yedi numaralı Belgravia'nın bir şansı olduğu çünkü idmanda da gayet akıcıydı. Son olarak da on bir numaralı Queen Şeyma son iki yarışında da otuz üstü performanslar, B A formlar. Yine derece olarak yirmi yediler içerisinde İbrahim Sefa Söğüt'le de şansı olacaktır. Bu koşuda iki, beş, bir, yedi, on bir değerlendirmesindeyim. Beşinci koşu on altı handikap iki bin metre kum pistte dört yukarı Arap atları start alacaklar. Benim bankom bu koşuda üç numaralı Muzatçan olacak. Her ne kadar son koşularına bir tık kısa mesafeler koşsa da son iki koşuda A formunda altmış üzeri performanslar, altmış altı yetmiş dört en iyi performans onda diyebilirim. Geçmiş dönem performansları gayet iyi. Yani derece olarak da sentetikte iki on altı otuz bire varan dereceler. Derece olarak da çok iyi gözüküyor. Yani kumu, yani burada biraz kısa mesafe, belki bunun üzerine birkaç saniye koyar ama yine de rakiplerine göre hem derece hem performans hem form olarak ayrılıyor ve Arap atlarına çok iyi binen bir Vedat Abiş var. Antalya'ya da geldi, bir koşu koştu. A formunu aldı. Biraz kilo dezavantajı var ama yani benim performans ve dereceme göre bunun üstesinden gelecek gibi gözüküyor. Ben üç numaralı Muzatcan üzerine oyun kurma taraftarıyım. Altıncı koşu kısa vade sekiz üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum pistte koşacaklar. Çok zor bir yarış bana göre. Ee, belki risk alınabilecek safkanlar var ama ben hepsine kadar gidebileceğini düşünüyorum. İlk şansı bir numaralı Hefe'de Hefes'e vereceğim. Son iki yarışında beklentinin çok altında kaldı ama çim ve sentetikte koşmuş olmasının vermiş olduğu bir şey diye düşünüyorum. Özellikle kaba kum pisti uzun mesafelerde çok iyi performansları var. Derece olarak da yeterli. iki yirmi üçler civarında koşuyor. O yüzden de gayet şanslı olacaktır.
İlk ciddi rakibi bana göre beş numaralı Rain King. Son koşusu müthiş bir performans bu. doksan yedi A form. Tek dezavantajı derecesi tabii. iki üç saniye daha yavaş gibi gözüküyor ama e, aksiyon olarak çok çok iyiydi. beş numaralı Rain King. Bence çok gücü vardı. Bunu ileriye taşıyacaktır bu dereceyi de. Performansı zaten çok yukarıda hesaplanmış durumda. Ben beş numaralı Rain King'in ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. üç numaralı Master Classman son koşuları her ne kadar çimde olsa da uzun mesafenin her türlüsünde iddialı ve az at olduğu için de önde belki boşluk bulabilir gibi görüyorum. Performansları ve formu son derece yeterli. Çim derecesine baktığımızda yeterli gözüküyor. E, kumda da iki yirmi dört içerisinde koşulmuş. Antalya kumunu bilen bir safkan üç numaralı Master Classman olacaktır. Yani küçük oynayanlar belki bu şekilde geçebilir ama mesela dört numaralı Lime Peckin'a bakıyorum. Kısalarda koşmuş. E, yirmi iki yirmi üç gibi dereceleri var. Derece olarak çok iyi gözüküyor. Formu çok yüksek. Yeri olanlar dört numaralı Lime Peckin ve iki numaralı Can Oluş'u da ekleyerek kapatabilirler. bir beş üç çizgi, yani küçük oynayanlar için söylüyorum. Yani büyük oynayanlar da hepsini yazabilir. dört ikiyi de ekleyebilirler. yedinci koşu Maiden iki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre sentetikte koşacak. Ben de ilk şans yedi numaralı Golden Apple'da son koşusunu çok beğendim. Derecede yirmi beş içerisinde tamamlanmış. Nurettin Şen üç kez bindi. Yine Nurettin Şen'i görüyoruz. İdman da fena değildi. B formuyla Bursa'dan geliyor. Ben gayet yeterli bir safkan olduğunu düşünüyorum bu koşu için. Biraz zayıf bir maiden gibi geldi bana ve Golden Apple burada yarışında en parlak olan isim de özellikle son yarışlarına baktığım zaman. İlk ciddi rakip dört numaralı Dream On. Gökhan Kocakaya ile start alan bir safkan, bir Kaneko temsilcisi. Derece yirmi altı ki yani ilk yarışıydı. Tecrübe kazandı. İdmanda da fena değildi. O yüzden dört numaralı Dream On rakibi olacaktır. Koşunun şanslı isimlerinden biri. beş numaralı Last Word Mehmet Kaya ile koşuyor. Performansı yoktu ilk yarışında ama idmanını bayağı beğendim ve bir Touch the Wolf temsilcisi. Touch the Wolf'un e, özellikle tayları çok başarılı, çok erken gelişiyorlar. Etkili performans ortaya koyuyorlar ki benim kısrağım olsa ben Touch the Wolf'a gönderirim yani o derece. Çok beğendim Baygır. Mehmet Kaya ile koşuyor. Bir kez onu gördü, tanıdı ve idmanda da gayet yeterliydi. Sürpriz şansı var. Yani sürpriz de çıkar mı bilmiyorum. Belki favoridir. Bülteni bilmiyorum. sekiz numaralı Minimo Cat e, yeterli performansları var. kırka yakın performansı var. iki tane derece olarak yirmi beşleri var. Gayet yeterli dereceler. Tek dezavantajı binicisi. O yüzden bir tık bu sırada önerdim sekiz numaralı Minimo Cat ama kesinlikle şanslı. on numaralı Saha Yakut'ta sentetik pistte koşmuş olmasının avantajını yaşayacaktır. yirmi altı içerisindeki favorilerden biri de yirmi altı içerisinde sentetik derecesi vardı. Performans olarak da şurada ellisi var, şurada otuz altısı var. Yeterli olabilir. Binici dezavantajı var tabii ki ama bir şans ona vereceğim. yedi, dört, beş, sekiz, on bu koşuda değerlendirmem.
sekizinci ve son koşu on beş handikap dişilere ait üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Riskli oynayanlar için üç numaralı Dallas Girl ikinci tek olarak o görülebilir. Son koşusunda altmış dört performans, A form, üzerinde Gökhan Kocakaya var, Safkan, Safkan'ı da tanıyor. yirmi dördün altında bitmiş bir derece, yirmi üç elli beş gayet iyi. Bir önceki koşuda yirmi üç içerisinde tamamlanmış. Hem derece performansı form bakımından rakiplerinin bir adım önünde. Küçük oynayanlar, tekrar ediyorum, tek olabilir. Ama kalabalık bir yarış, trafik sıkıntısı olabilir. Ben daha geniş tutmak istiyorum diyenler için bir numaralı Cardinal Shot hem idmanda çok iyiydi hem onun da yirmi üç içerisinde bitmiş bir derecesi var. Son koşusunda biraz beklentinin altında ama uzun mesafeden olabilir. Ama daha önceden de uzun mesafede iyi koşuyordu bu arada. Son koşusunda bir performans düşüklüğü oldu ama genel performansı iyi, yani elli beş altmış beş arası. Gayet yeterli bu koşu için. Renklerden de anladığınız gibi. Daha sonrasında iki numaralı Meleys. O da son koşularının tamamında başarılı. Sonda bir formunda bir e, ortalama, yani vasat, vasat diyebileceğimiz performansları gördük. yirmi dördün altına inememesi bir dezavantajı tabii ki. Furkan Çetin'le de koşuyor. Ee, daha öncesinde bin, binmemiş gibi gözüküyor. Özellikle son koşusunda, son on yarışında. O yüzden de Meles hem binici ve sondaki bir formundan dolayı bir tık üçüncü, üçüncü sırada şans vereceğim. altı numaralı Rose of Roses. Ee, şurada bir altmış yedi performansı var. yirmi üçü Bursa pistinde ve ama sürekli yirmi üç yapıyor. Yani derece olarak çok çok iyi. Bu pist ve mesafeyi gayet seviyor. İbrahim Sefa Söğüt'le Safkan'ı tanıyor. Ben idmanda da bayağı beğendim bu Rose of Roses'ı. Sürpriz şansı var. Orta ölçekliler ya da dört atla geçmek isteyenler de burada durabilirler. Ama daha geniş oyun, daha geniş oynayanlar, daha farklı bahislere yönelmek isteyenler için yedi numaralı Silver Horseshoe diyeceğim. elli beş performansı ve A formları var. Yeterli performanslar gibi ki sentetikte de yirmi dört gayet iyi bir derece. Antalya pistinde koşu görmüş olması avantajı olacaktır. Bu safkana dikkat edebiliriz. dokuz numaralı World Avenue son İstanbul yarışında elli dört performans ve yirmi üç içerisinde bir derece yaptı. Dezavantajı tabii binincisi diyeceğim ama o da safkanı tanıyor zaten. Sürekli performans gösteren atlar tehlikelidir. O yüzden bomboş kilosuyla dokuz numaralı World Avenue şanslı olabilir. Son olarak da on bir numaralı Massava sürekli yirmi üç, son koşuda da kırk dokuz yaptı. Performansı ortalama, son yarışında da Hakan Yıldız biniyor. Yer alan ekleyebilir. üç çok küçük oynayanlar için banko yazılabilir. bir, iki, altı orta ölçekler için, yedi, dokuz, on birde geniş oynayanlar için şeklinde söyleyebilirim. Aşağıdaki tayları da göstereyim ve bu şekilde tahminimi tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çarşamba günkü videodan da haberdar olabilirsiniz. Yayınlanır yayınlanmaz. Emeğe saygı olarak da beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol şanslar. İyi günler.